Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, şimdi bugün ne yapıyoruz Alara? Bugün kıyafetlerimizi giyip köye gideceğiz, değil mi?
Hmm. Evet arkadaşlar, köye gideceğiz.
Ne giyelim?
Önce sana üstümü değiştirelim bakın.
Şimdi bence ne giyelim Alara?
Hmm.
Alara bunu giymek ister misin, bu takımını?
Hayır.
Bence çok güzel değil mi arkadaşlar?
Çabuk giydik işte anne.
Ne giyelim o zaman? Ne giysek ki?
Hmm. Bundan giyelim, onu, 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 onu.
O ama sana biraz büyük gelebilir şimdi. Bu şortlu takım nasıl?
Kim? Hmm, çok giyelim.
Ne giy? Aa Alara bu. Bu bence bu çok güzel.
Bu da güzel de çabuk giydim.
Bundan mı beğenmedin?
Beğendim de giydim.
Biz sana ne giydireceğiz Alara?
Yapamadım.
Bilemiyorum. Ya da gel şey kombin yapalım. Bir dakika, hemen bir kombin yapıp geliyorum. Bu nasıl olmuş arkadaşlar? Böyle bunun altına bu etek. Bence böyle çok güzel. Beğendin mi Alara? Evet arkadaşlar, biz giyindik. Nasıl olmuş? Dön bakalım.
Güzel olmuş. Bakın arkadaşlar, hazırız.
Evet.
İşte o da bura, bu yastığım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz markete geldik. Köye geldik aslında. Buradan bir kola falan bir şeyler alacağız. Orada balkonda kola çekirdek yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Biz, ben kola istedim, bir şey istedim.
İşte burası da bizim köyümüz arkadaşlar. Alara sen köyü seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Kocaman.
Hep gelmek istiyor musun köye?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işte geldik köye. Bura bizim köyümüz. Zaten bizim evimizle köyün arası beş dakika, anneannemgilin evi. Zaten ona burada gözüküyor. Evet burası. Anneannemgilin evi. Ama anneannemgil evde mi? Açık, kapı açık. Şöyle. Evet biz şimdi köyden çıktık. Bayağı bir oturduk. Şimdi nereye gidiyoruz Alara? Kokoreç yemeye yiyecek misin?
Evet, kokoreçimi yiyoruz. Şimdi gidiyoruz arabayla. Annem çöpe attı geldi araba.
Gel.
Bakın.
Peki sen kokoreç yiyecek misin?
Yemeyeceğim, hamburger yiyeceğim.
Hamburger mi? Kumpir de var. Kumpir de yiyebilirsin.
Evet arkadaşlar, gamburger yiyeceğim. Annem de var yanımda. Ben varım. Babam var. Ben annem var.
Evet, bu da babamız.
Evet. Bu da annemiz.
Evet, bu da annemiz.
Ben de ben de ben de alırım. Ben de geldim.
Bu da Alara. Alara kuşum bu benim.
Arkadaşlar, annem bana bak bir şeyler dedi. Hem de
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Oraya gidince orada açalım. Hem böyle tık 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 yapıyorlar ya. Onu da arkadaşlarımız da duyar hem, değil mi?
hem de koyalım onu. Hem de dışarı gösterelim.
Evet. Evet, geldik değil mi Alara? Bak şöyle burada. Buranın kokoreçleri meşhur değil mi?
Mis gibi kokuyor amına koyayım zaten.
Evet, geldik. Buranın e, kokoreçleri meşhur arkadaşlar. Gel Alara. Şöyle. Buralar hep kokoreççi. Gel Alara. Bak şura kebapçısı Aloş. Şurada büyük kokoreççisine gideceğiz. Biz şimdi sipariş verdik. Alara.
Ne?
Sen biber yiyebilir misin?
Yiyemem.
Yiyemez misin? Neden?
İşte çok acılı, acım yanıyor.
Az mı yanar?
Evet.
Hmm, o zaman turşu yiyebilir misin?
Türkiye'yi ben severim, yerim.
Hadi bakalım.
Göstereyim.
<laughs> Ne oldu?
Abla böyle şans.
<laughs> Ne oldu Alara?
Bu da açılı. Bunu aç.
Nasıl acı? Bakayım.
Eski mi?
Ya sen şakacı mısın?
Eski mi?
Yok.
Eski.
Biraz ekşi ama acı değil.
Şöyle oldu bu da ya.
Evet, öyle olmuştu. Hmm. Bir tık acıymış ama.
Aslında şey.
Tamam, hadi açayım. Evet, babamız getirdi şimdi böyle kumpirimiz. Ay çok da güzel gözüküyor. Bu da kokoreçimiz, değil mi?
Evet arkadaşlar, bebekimi bu da ham, hamburger yoktu da. Ama hamburger burada da gördük. Ama onu yapmadılar.
Evet, kumpir vardı, değil mi?
Evet arkadaşlar, ama ben bunları seviyorum da yemek istemiyorum. Bunu almak istiyorum. Bunu